Değerlendireceğiz bu gündemi. Emekli Tümamiral Doktor Deniz Kutluk bizimle beraber, Kadir Has Üniversitesi'nden Profesör Doktor Mustafa Aydın ve İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Naim Babüroğlu bu saat içerisinde 360'ta konuklarımız, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun katıldığınız için. Mustafa Aydın'la başlayabilir miyiz? Milli bayramları içeren NAVTEX ilanı siyaseten ne manaya gelir? Bununla başlayalım.
Siyaseten bir anlamı yok aslında ama gerginliği artırmak adımı, yani eğer ister siyaseten yorumlayın, ister askeri <laughs> anlamda yorumlayın, karşılıklı olarak bir resleşme, tarafların henüz istikşafi görüşmeleri aslında başlatmaya hazır olmadıklarını gösteriyor. Birkaç kere hazır olduklarını söylemişlerse de, dün de bakanlar bir araya gelmişse de işte Taki Bey'in Yunan basından aktardığı gibi henüz tarih ortaya koyulmadı. İstanbul'da yapılacağı görüşmelerin biliniyor ama görüşülemiyor. Çünkü tarafların birbirlerinden bu görüşmelerden önce bir beklentisi var. O da her iki taraf birbirinden gerginliği artırıcı adımlardan kaçınmasını bekliyor. Fakat bu tür krizlerde her zaman olduğu gibi herkes bu adımların atılmamasını karşı taraftan bekliyor. Fakat kendisi bu adımları atmaya devam ediyor. Yunanistan bu süreç boyunca bir anlamda kendi kamuoyu açısından bakıldığında başarılı olamadığını düşündüğünü tahmin ediyorum. Basındaki tartışmaları izlediğimizde de bu ortaya çıkıyor. Avrupa Birliği'nden istediğini alamadı. NATO'da büyük ölçüde Türkiye'nin istediği şekilde çatışmayı ayrıştırma görüşmeleri başlandı. Türkiye tarafı ise burada Yunanlar açısından baktığınızda istediğini almış gibi gözüküyor. Özellikle de Avrupa Birliği düzleminde Yunanistan'ın uzun süredir sorunu taşımaya çalıştığı Avrupa Birliği düzleminde Türkiye sorunu tıkamayı başardı. Dolayısıyla Yunanistan tarafı görüşmelere gelirken ayağını sürüyor. Ve tabii görüşmelere de Türkiye'nin bir talebi de var. İstikşafi görüşmelerin her konuyu aslında kapsadığını söylüyor Türkiye ki gerçekte fiiliyatta böyle. Ama Yunan hükümeti kendi kamuoyuyla konuşurken tıpkı uluslararası kamuoyuna söylediği gibi istikşafi görüşmelerin de aslında sadece deniz sınırlarıyla, deniz yetki alanlarıyla sınırlı olduğunu söylüyor. Türkiye'nin bundan duyduğu bir takım rahatsızlıklar var. Bunun giderilmesini bekliyor Türkiye ve bunun için de hani Diplomatların ifadesiyle ön şart olmayan bir takım şartlar ortaya koymuş durumda Türkiye. İşte örneğin Sevil haritası var. Yunanistan düzenli olarak bu haritayı kendi haritaları olmadığını, Yunanistan'ın hiçbir zaman Akdeniz'le ilgili bir harita ortaya koymadığını söylüyor. Nitekim bu doğru. Bunu Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'deki büyükelçiliği de söyledi. Fakat Türkiye mesela bu açıklamayı Yunanistan'ın resmi olarak uluslararası alanda kamuoyuna yapmasını istiyor. Yani ikili görüşmelerde söylemenin yeterli olmadığını, hükümeti bağlayacak şekilde uluslararası alanda da bunun söylenmesini istiyor. Yunanistan ise bunu yapmıyor, bundan kaçınıyor. Bunun gibi bir takım başka unsurlar var. İşte Meis Adası, adaların silahlandırılan, arındırılmış statüsüne uyulması konusunda veya 1947'deki Paris Anlaşması'nın Yunanistan tarafından hala tanındığına dair. Yani Türkiye karşı taraftan bir iyi niyet adımı bekliyor istikşafi görüşmeleri başlatmak için. Buna karşılık Yunanistan da herhalde Türkiye'den bunları bekliyor ama Türkiye'nin pozisyonu da gayet sert bir şekilde de devam ediyor. Her ne kadar Oruç Reis limana çekilmişse de işte bakım için çekildiği söylendi vesaire ama sonra da görüşmelere fırsat vermek için çekildiği söylendi. Ama işte en son Kıbrıs'ta atılan adım tabii karşı tarafı bu tür görüşmelere başlama konusunda sıkıştıran bir adım. Kendi kamuoyları açısından baktığınızda böyle bir adıma karşılık vermemesi Yunanistan'ın hükümet olarak pek düşünülemez. O nedenle şu anda bu bir restleşme durumundayız. Bu restleşme NATO'daki askeri temsilciler arasındaki görüşmeyle aşılabilecek mi? Ben ondan çok emin değilim. Çünkü o bir çatışmayı fiiliyata dökülmesine engel olmak için askeri anlamda ayrıştırma üzerine yapılan görüşmeler ve o tarafta da fena gitmiyor gibi gözükmekle birlikte orada da sorun var. Çünkü NATO Genel Sekreterinin Türkiye ve Yunanistan'a ziyaretleri oldu biliyorsunuz. Bu arada da bu askeri görüşmeler de tırnak içinde teknik gerekçelerle ertelendi. Teknik gerekçelerin ne olduğunu hani ben bilmiyorum. Basın hiçbir yerde de yayınlanmadı. Dolayısıyla teknik denilen şey herhalde uçaklar kalkmadı, görüşemedik değil. İki ülke belli konularda anlaşamıyorlar. Bir sorun var anlamına geliyor. Dolayısıyla biraz Olayın sıcaklığı ortadan kalkmış gibi gözükmekle birlikte gözünüzü ayırmanıza fırsat vermeyecek bir tedirginlikte gelişmeler. Çünkü Türkiye işte Suriye ile de ilgileniyor, Libya ile de ilgileniyor, Karabağ'la da ilgileniyor. Ama bunlarla ilgilenirken Doğu Akdeniz tamamen ortadan kalktı, her şey normale döndü diye düşünmemek gerekiyor.
Teşekkür ederim. Profesör Doktor Mustafa Aydın, hem sabrınız hem de katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Az önce Naim Bey anlatırken 2001-2004'teki tecrübesinden bahsederken hem Temmuz-Ağustos aylarında karşılıklı turizm potansiyeli etkilenmesin diye hem de birbirimizin milli bayramında tarihi es geçmeyelim diye bir iyi niyet göstergesi de sanıyorum olarak takvimleri karşılaştırdık dedi. Bugün bambaşka bir noktadayız. Nasıl bir özet yaparsınız? O günden buraya biz neredeyiz şu anda ve yine size de aynı soruyu yönelteceğim. Bu tarihlerde bir gerginlik siz bekliyor musunuz?
Evet.
Çözüm için mekanizmalar ne olmalı, nasıl işletilmeli onlar? Buyurun lütfen.
Evet. Güven arttırıcı önlemler kapsamında Afşin Hanım.
Peki, güven artırıcı önlemler kapsamında.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet, evet. Şimdi burada birkaç konu var. Bir tanesi bu Deniz Kutluk Amiral'in de bahsetmiş olduğu anlaşma durup dururken yapılmış bir anlaşma değil tabii. Ve bu tür anlaşmalar çok kolay da yapılmıyor devletler arasında. Hele hele uzun yıllara yayılmış gerginlik ve çatışma riski olan ülkeler arasında çok zor ortaya çıkıyor. Bunun ortaya çıkmasının nedeni o zaman ve bugüne kadar hayatta kalmasının nedeni iki ülkenin her an çatışmayı bir savaş aşamasına taşıma ihtimalinin olması. Bu ihtimali ortadan kaldırmak için tarafların birbirine olan güvenini artırmak. Zaten adına güven ve güven artırıcı önlemler denmesinin nedeni de budur. Diplomaside çok kullanılan araçlardır. Bunların çok çeşitli yöntemleri vardır. Burada bahsettiğimiz askeri yöntemler. Bunlardan bir tanesi de işte belirli zamanlarda taraflar için önemli olacak dönemlerde hem askeri manevralar yapmamak, hem bu tür atış talimleri yapmamak, hem örneğin hava uçuşları uçaklarla birbirlerinin sahasına girecek uçuşlar yapmamak gibi bir takım iyi niyet gösterileriydi. Bunu da sağlaması için taraflar arasında telefon trafiği, yazışma trafiği, görüşme trafiği de oluyordu. Şimdi tabii yeni bir krizli dönemden geçtiğimiz için ve aradaki güven de zedelendiği için taraflar burada bir değişikliğe gider gibi gözüküyor. Özellikle de Yunanistan tabii bunu ilk adım attığına göre Yunanistan'ın burada bir değişiklik arzusu varmış gibi gözüküyor. Burada söylenmesi gereken bir başka unsur tabii bu NAVTEX savaşları gerilimi bana aslında 1970'lerden beri Ege'de yaşamakta olduğumuz, zaman zaman yaşadığımız fır hattı gerilimini hatırlatıyor. Orada da aslında burada da ve orada da çok teknik Ve egemenlik alanını ilgilendirmeyen ve siyasi düzeye taşınması gerekmeyen bir meseleyi taraflardan biri ve her iki örnekte de Yunanistan meseleyi siyasi boyuta taşıyor. Yani fır hattı da neydi? Uçakların, yani çok basit ifade ediyorum tabii, uçakların havada uçarken savaş uçakları hariç sivil uçaklardan bahsediyoruz. Havadaki trafiği düzenlemek için bir hattı geçtiklerinde bilgi vermeleri gereken bir yer. Atina fırı var, İstanbul fırı var. Yunanistan bu hattı egemenlik hattı gibi kullanmaya kalkınca, yani Türkiye'nin savaş uçakları da bu hattı geçerken bana bilgi versin deyince bu bir siyasi soruna dönüşmüş. Şimdi Navtex'ler de buna benzer bir meseleye dönüşüyor. Aslında denizde seyahat edilmesinin güvenli olmadığı bir nedenle güvenli olmadığı bir bölgenin denizcilere ilan edilmesinden ibaret olan teknik bir konuyu Yunanistan bir siyasi meseleye dönüştürüyor ve bu bir egemenlik hattı gibi kullanmaya çalışıyor. Özellikle de Türkiye'nin Doğu Akdeniz'den Orta Akdeniz'e veya Ege'ye geçerken buradaki kullanım alanlarını sınırlamak amaçlı olarak bunları kullanmaya başlıyor. Türkiye'de buna karşılık tabii yine benzer bir şekilde Navtex'leri aslında kıta sahanlığı iddiasını veya kıta sahanlığı ilan ettiği bölgenin sınırlarını tespit etmek amaçlı olarak kullanıyor. Yani her iki ülkede teknik meseleyi siyasi boyuta taşımış durumda. Dolayısıyla da bir egemenlik meselesi haline gelmiş durumda. O nedenle de için içinden çıkılması normal şartlarda çok kolay değil. Ekim'e doğru bir Ekim'in sonuna doğru bir kriz olacak mı meselesi bugünden o güne kadar yaşanacaklarla alakalı. Yani 2 gün önce Türk-Yunan ilişkilerini konuşuyor olsaydık olumluya gidiyor derdik. Hem askeri görüşmeler, hem siyasi görüşmeler, hem mesela başka görüşmeler varken. Şimdi 2 gün içerisinde 3 tane farklı gelişmeyle birlikte yeniden krizi konuşuyoruz. Özet olarak şunu söylemek lazım. İki ülke ilişkileri aylardır bir krizli durumda ve bu krizli durum şu anda hafif bir yatışmayla ilerliyor ise de biraz önceki ilk açılışta söylediğim şekilde gözünüzü aldığınız anda burada krizin büyüme ihtimali vardır. Amerika Birleşik Devletleri'nin devreye girme ihtimalini çok küçük görüyorum. Çok hele 29 Ekim'e doğru artık iyice seçim ortamı, 3 Kasım'da biliyorsunuz seçim yapılacak Amerika Birleşik Devletleri'nde.
Evet.
Zaten o nedenle de Almanya'nın bu krizde büyük ölçüde devrede olduğunu görüyoruz.
Evet.
Burada Yunanistan'ın stratejisinin yine Avrupa Birliği nezdinde Türkiye'yi sıkıştırma stratejisi olduğunu görüyoruz. Çünkü en son Avrupa Birliği zirvesinde alınan karar, evet Türkiye'ye yaptırım uygulanmasın ama gelişmeleri izleyelim. Türkiye'de işte gemisini çıkartmasın, oradaki mevcut durumu meydan okuyucu adımlar atmasın şeklindeydi.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'yi bu tür adımlara zorlayarak Babüroğlu Hocamızın söylediği gibi muhtemelen Yunanistan yine Avrupa Birliği'nden bir adım attırmaya çalışacak. Bu olursa zaten o zaman krizi çok boyutlu hale taşınmış olur. Bu olmaz ise o zaman Yunanistan'ın geri adım atmasını ve dolayısıyla krizin tekrar yumuşama devrine girmesini bekleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Mustafa Aydın sağ olunuz. Emekli Tümamiral Doktor Deniz Kutluk ve Doktor Naim Babüroğlu İstanbul Aydın Üniversitesi'nden bizimle birliktelerdi. 360'da bu saat içerisinde reklama gideceğiz şimdi.